Car Story kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Silivri'de yedi Emin Otoparkı'ndayız. Opel Astra bir nokta üç C D T I motoruna sahip bu modeli satın aldık. Aldığımız haliyle size göstereceğim. Bir sonraki videoda aracın inceleme videosunu izleyeceğiz. Sadece şu an genel olarak bakacağız. Araç zaten önden bakıldığında epey kirli. Bir kere yıkatacağız zaten. Farları solmuş durumda. Farlarını temizletmemiz lazım. Ve genel olarak baktığımızda herhangi bir ciddi bir vuruğu, kırığı, çatlağı yok. Şöyle detaylı incelediğimiz zaman aracın yanında herhangi bir ezik yok. Şurada bir boya sökülmesi var. İnşallah yıkatırken bir basınçlı su bunu daha da arttırmaz ama buraya bir rötuş boyası attıracağız muhtemelen. Aracın tepesine baktığımız zaman aracın tepe çıtalarında özellikle şu bölgelerde, yani bu çıtanın komple değişmesi gerekiyor. Aynı zamanda diğer tarafında değişmesi gerek. Araç Şubat ayında, yani iki bin yirmi dördün Şubat ayında otoparka gelmiş. Ama genel kondisyonu iyi durumda. Bir anahtar ayarladık arabaya. Şu an ruhsatı yok. Ruhsat çıkaracağız. Yine burada da bu çıtanın değişmesi gerektiğini görebiliyoruz. Çelik jantlı. Bu aracın paketi konusunda, yani hangi paket olduğunu henüz çözemedik arkadaşlar. Şimdi kaskoda normalde Cosmo paket yazıyor. Ruhsatta, sistemde kayıtlı olan ruhsatta klasik paket yazıyor. Ama Facebook gruplarında, yani Opel'in Facebook gruplarında paylaştığımız zaman da Opelci arkadaşlar bunun Essentia Comfort paketi olduğunu söylüyorlar. O yüzden bu paket konusunda eğer sizin fikriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Bu araç hangi paket arkadaşlar? Şöyle ben jantlarını çekiyorum. Şimdi içine de gireceğiz. Bir sonraki videoda aracın incelemesini detaylı olarak yapacağız. Şimdi aracın içi genel olarak temiz gibi görünüyor. Burada direksiyon simidinde bir deformasyon var. Bunu tamir ettireceğiz. Vites körüğünde böyle bir yırtık gibi, yıllarca kullanıldığı için yıpranmış. Vites körüğünü değiştirebiliriz. Onun dışında şöyle bir oturalım bakalım. Arabanın içine, of, şu an çok sıcak arabanın içi. Camlarında herhangi bir çatlak ya da vuruk yok. Yani şurada bir şeyler yapmışlar ama burada bir kablolar geçiyor. Bunun ne olduğunu şu an tam olarak kestiremiyorum. Ön konsola baktığımız zaman ön konsol temiz gibi görünüyor. Yani yaşından dolayı böyle bir iki tane ufak tefek şeyi var. Ama bunları tamir ettireceğiz. Tavan döşemesi güzel görünüyor. Işıkları yanıyor. Aküsünde herhangi bir sorun yok. Evet, arka kapısı sorunlu ama şu an kapıyı açamıyorum. Diğer kapıyı açmayı deneyelim. Yok, evet, şu an herhalde kilitli olduğu için açılmıyor.
Yok evet, ya da sıkışmış. Yani üç aydır otoparkta yatıyor ama üç ay olmasına rağmen sıkışmış. Burada pandizotta bir kaç vida izi var. Arka bagaja da bakacağım şimdi. Onun dışında hani genel itibariyle temiz. Bir de bagaja bakalım en son. Bagajın açılmasında bir sorun yok. Burada pandizot. Tabii ki vida izlerini çözemedim. Herhalde tesisat ya da kolon olabilir arabanın içinde. Burada herhangi bir şey yok. Takviye kablosu var. Onun dışında aracın temizliği için bir şey var. Motor yağı var. Yedek lastiğimiz var mı? Yedek lastiğimiz de yerinde duruyor. Evet, güzel. Yani bence gayet temiz ve diri bir araba. Hatta beklediğimden daha diri çıktı arkadaşlar.